Burada yapıyorsa.
Saçlarımdan biraz ver.
Burada saçlı çekiyor.
Biraz Koray'dan alırım, biraz da Gökhan'dan alırım.
Ne alıyorsun?
Bu da yarım.
Yarım mı?
Yarım.
İki yarım var.
Bunu niye koyduk ya?
Ben
Şimdi oturunca şey oluyor. Ben onların hepsinden hazırladım. Listeyi hazırladım, piyangoyu hazırladım. Ya söyledik yani yapacaksın dedik. Ya ben yaparım yani. Bugün 4'e kadar buradayım. Söylediğini yapamıyorum. Güç o kadar.
Ya oğlum inanmıyorlar bana. Ben kaynak yapıyorum, kaynak yapıyor diyor. İnanmıyorlar. Ne olayım bir gidelim yanıma bir de bakayım. Suyun içine koyacaksın bunları.
Levent eline gel, bu tarafa gel.
He? Aynen devam. Yok Ali ileride. Oranın işleri. Hemen devam.
Olmazsa yapacağım iş bu. Başka hiç şikayet olmaz. Sen biliyor musun? Ya okuyacağın adam gibi.
Ben okuyamayacağım diyor.
Değil mi? Hiç şikayet etmeyeceksin.
Yok, ne yapacağım?
Hiç şikayet. Hiç şikayet etmeyin ameliyattan. Hiç. Ben şikayetim yok mu? Ameliyatını hiç etmeyin. Ne yapacaksın? İş gibi çalışın.
Sen 8 yıl okumadın mıydı?
İş gibi. Bilmiyorum.
Takımı 4 numara kupa, 5 numara resimlik, 6 numara kartvizit cüzdanı, 7 numara anahtarlık, 8 numara masa saati, 9 numara cam kül tablası, 10 numara gaz lambası, 11 numara anahtarlık, 12 numara kalem takımı, 13 numara kartvizit cüzdanı, 14 numara anahtarlık, 15 numara kalem takımı, 16 numara deri resim çerçevesi, 20 numara kalem takımı, 21 numara anahtarlık, 22 numara lila şekerlik, 23 numara anahtarlık, 24 numara bağlama, 25 numara lila şekerlik kristal, 26 numara anahtarlık, 27 numara Türk bayrağı, 28 numara anahtarlık, 29 numara ajanda, 30 numara duvar saati, 31 numara ajanda, 32 numara anahtarlık, 33 numara satranç. İlk bilet numarası, ilk çekilen bilet numarasıdır. Buradaki bilet numarasını ben anons ettiğim zaman bileti olan kişi oraya gidecek. Hüseyin'den ikinci numarayı çekecek. İkinci numarada ne çıkıyorsa oradaki eşyanın numarası oradadır. Onu alacak. Evet. Bir numarayı çekmek, birinci bileti çekmek üzere dernek başkanını çağırıyorum. Gazi Erkoç bir numarayı çeksin.
Sen ver. 22 numaralı bilet. 22 numara. 22 numara. Evet. Hemen yanınızdaki torbadan
Senin torbasından çek.
kaç? Kaç numara? 30 numara duvar saati. Gösterelim.
Senin torbasından çekiyorlar.
Evet. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Gökhan iyi ki gelmişsin.
Evet. 2 numarayı çekmek üzere 2 numaralı bileti şu kızımız çeksin.
Vallahi iyi ki geldin ha.
Ya hep bunlar büyük numaralardan gidiyorlar. 32 numara.
Hasan geliyor yavaş. Bak çanta yok ha. Geliyor bak.
Kaç numara? 3 numara kalem takımı. Bir dakika. 3 numara kimin 3 numara? Hani bakayım senin 3 değildir. Bakayım.
32 idi. Hayır.
32 değil çekilen.
Hayır, burada 3'ü çekti.
Hediye numarası.
Hediye numarası 3.
3 numaralı hediyeyi çekmiş o, bileti değil.
Evet.
Evet, 3 numaralı hediye kalem takımı. Evet. Çekin. Evet, 3 numara.